Horlamayı bazı basit tekniklerle engellememiz mümkün olabilir. Yaşam tarzımız çok önemli. Alkol ve sedatiflerden uzak durmak horlamayı engelleyebilir. Sırt üstü uyumamak, yan uyumak yine horlamayı engelleyebilir. Bunun dışında üst hava yollarında bir tıkanıklık yapan anatomik bir bozukluk varsa damak ameliyatları ya da burun ameliyatları yine horlamayı engelleyebilir. Diş hekimlerinin kişiye özel geliştirdiği bazı ağız içi araçlarla da horlamanın kimi hastalarda engellenebildiği gösterilmiş. Bunun dışında kilo vermek çok önemli. Eğer beden kitle indeksimiz yirminin üzerindeyse ve horluyorsak yaklaşık bu beden kitle indeksini yirminin altına indirmek, beş on kilo kadar vermek horlamayı azaltabilir ya da engelleyebilir. Bunun dışında bir uyku apnesi de tabii ki buna eşlik ediyorsa horlamaya, C PAP dediğimiz cihazı mutlaka kullanmak gerekiyor. Hem horlamayı engellemek hem de uyku apnesini engellemek adına.